Siz Türkiye'nin merkezden ve tek kişi tarafından yönetilmeyecek kadar büyük bir ülke olduğundan söz eden bir siyasetçisiniz. Dolayısıyla yerinden yönetim vurgusu yapıyorsunuz programlarınızda da sürekli. Doğru. Ve şöyle bir sloganınız var, ben onu not aldım. Mutlu, yeşil yaşam ve demokratik yönetim diye yerel yönetim anlayışınızı ortaya koymuşsunuz. Demokratik yönetimle ilgili düşüncelerinizi az önce aktardınız. Ben yerinden yönetim ilkesinden söz etmenizi rica edeceğim. İçişleri Bakanlığı'nın yerel yönetimler üzerinde vesayet kurmasına izin vermeyeceğiz diye bir değerlendirmeniz var yine bir konuşmanızda. Bu yerinden yönetim ilkesiyle kastettiğiniz nedir?
Biz yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımızı bundan tam iki sene önce açıkladık. Yani seçim geliyor diye apar topar hazırlanmış bir seçim beyannamesi değil bu. Dikkat ederseniz siyasi partilerin hemen hemen tamamı seçim beyannamelerini işte bu günlerde açıklıyorlar. Yıllardır beklemişler beklemişler. Bir önceki seçimden bu yana beş yıl geçmiş, apar topar seçim beyannamesi açıklıyorlar. Halbuki biz partimiz kurulduktan sonra bundan tam iki yıl önce yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımızı ortaya koyduk. Ve bununla da kalmadık. Afet yönetimi ile ilgili ayrı bir eylem planı koyduk ortaya. Afet yönetimi ile ilgili. Ve ikisini bir araya gelip baktığınızda tam da dediğiniz gibi yerinden yönetim anlayışı var burada. Yani yerel yönetimlere, hatta muhtarlara kadar daha fazla yetki ama aynı zamanda daha fazla imkan. Türkiye gerçekten çok büyük bir ülke ve bu koskoca ülkenin Ankara'dan, Beştepe'den, külliyedeki tek bir odadan yönetilmesi mümkün değil. Kaldı ki altı Şubat depremlerinde bunu yaşadık. Deprem gelip vurduğunda tüm sistem Türkiye'de kilitlendi. İlk kırk sekiz saat, ilk yetmiş iki saat her şey durdu. İş makineleri parklarda durdu. Can çekişen insanlar da enkazların altında durdu. Silahlı kuvvetler personelimiz afetler döneminde hemen asayişi, yağmayı ve benzeri olayları önlemekle görevli silahlı kuvvetler personelimiz de kışlalarında durdu. Ta ki yavaş yavaş yönetim uyanıp da karar alıp adım atmaya başlayıncaya kadar. Hatırlarsanız depremden bir önceki yangında Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü'nün bir ifadesi vardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yangın söndürüldü diye. E demek ki Cumhurbaşkanı talimat vermeyince bu ülkede hiçbir şey yerinden kımıldamıyor. Bu büyük ülkeler için son derece tehlikedir, risklidir. Örneğin deprem oldu. Depremden çok uzun süre sonra sermaye piyasalarıyla ilgili tedbirler alındı. Halbuki bağımsız S P K var. Borsa İstanbul yönetimi var. Bunların hepsinin kanunu ben çıkarttım. Sıfırdan sermaye piyasaları kanunu çıkarttım ben. Sıfırdan Borsa İstanbul kanunu çıkarttım. Bunların hepsi otonom ve gerektiği anda gerektiği kararı alabilecek şekilde kurgulanmış kurumlar. Cumhurbaşkanı'nın talimatına gerek yok. Böyle büyük bir afette sermaye piyasalarıyla ilgili anında karar almak için. Ama şu anda herkesin eli kolu bağlı. Talimat gelsin iş yapayım, talimat gelmiyorsa da iş yapmayayım modunda. Ama yazık oluyor bu ülkeye. Yani pek çok karar alınamıyor ya da geç alınıyor. Alınan kararların bir kısmı da tamamen yanlış alınıyor. Ben depremin hani yerel yönetimlerden açıldığı için bir de deprem felaketi yaşadık. Üzerlerine bir yıl geçti. Depremin ilk on dört gününün dokuz günü deprem şehirlerindeydim. İlk on dört günde on bir şehrin on birinde gittim. Yerinde gördüm. İlçelere gittim, köylere kadar gittim. Ve sistemin nasıl kilitlendiğini, Ve sistemin nasıl işlemediğini yerinde gördüm. Bunların hepsi tek bir kişiye bağlanmış, bir kişinin talimatı olmayınca yerinden kıpırdayamayan yeni yönetim sisteminin, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sonucu aslında. Şimdi böyle bir anda biz ta bakın on yedi Ağustos iki bin yirmi birde iki buçuk sene önce afet yönetimi eylem planımızı açıklamışız. Demişiz ki muhtarların bile yetkisi olmalı, muhtarların. Muhtarlar eğitimden geçmeli. Muhtarların elinde imkanları olmalı ve yetkileri olmalı. Afet anında muhtarlardan hemen itibaren çalışma başlamalı. Hemen belediyeler ne yapacağını bilmeli. Hemen bakanlıkların ve merkezi hükümetin yereldeki birimleri anında harekete geçmeli. Kimseden talimat beklemeden. Yoksa afet demek acil durum demek. Acil durum demek ani müdahale, hızlı kararlar demek. Depremin ikinci günü yani yedi Şubat akşamı ben AFAD'a gittim. AFAD Başkanı orada. O günkü Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay orada. Ve dedim ki biz teşkilatlarımıza sadece bir WhatsApp mesajı gönderdik. Dedik ki şu on kalem ihtiyaç var. on kalem ihtiyacı kendi yardımseverlerden, kendi çevrenizden toplayın, hazırlayın. Küçük bir WhatsApp mesajı gönderdik. O kadar. İkinci gün akşamı yüz tırlık yardım toplanmıştı bizim teşkilatlarımızla. Sadece iki günde. Çünkü yerinden yönetiyoruz biz. Çok detay vermiyoruz. Onlar kendisi çalışıyor. Dedim ki bakın yüz tır hazır. Biz plakasını verelim. Tırların içindeki malzeme listesini verelim. Siz de bize adres gösterin AFAD olarak. Tırlarımız oraya insin, siz dağıtın. Yapamadılar. Bize bir tek adres gösteremediler, depo adresi, biliyor musunuz? Sonra dedik ki teşkilatlara hemen dedik siz kendi dağıtım sisteminizi kurun. Bakın o kadar. Kendi dağıtım sisteminizi kurun. Ben dördüncü gün Islahiye'ye gittiğimde Islahiye'de il başkanımız depoyu tutmuş. Ertuğrul Kaya, bugünkü Gaziantep milletvekilimiz. Tırlar oraya iniyor. Küçük araçlarla Islahiye'ye dağıtılıyor. Nurdağ Islahiye tamamen yerle bir biliyorsunuz. Bir gün sonra Malatya'dayım. Malatya İl Başkanımız iki bin metrekarelik depo tutmuş organize sanayide. Depremin daha beşinci günü. Yardım tırları inmiş. Harıl harıl çalışıyor, yardım dağıtılıyor Malatya'ya. Kahramanmaraş'a gittim. Kahramanmaraş İl Başkanımız, bugünkü Kahramanmaraş milletvekilimiz depo tutmuş. Küçük araçlarda diyor ki şehire yardım geliyor da diyor köylerde ihtiyaç var diyor. Biz köylere ağırlık verdik diyor. Köylere yardım dağıtıyoruz diyor. Ve beşinci gün akşamı iki yüz elli tıra ulaşmıştı bizim teşkilatlardan toplanan ve dağıtılan yardımlar. Bunu şunun için örnek olarak veriyorum. Yerinden yönetim anlayışıyla çalıştığınızda bizim partimizde olduğu gibi kaliteli insan kaynağınız olduğunda, işi bilen dürüst insanlar işin başında olduğunda sadece ve sadece genel çerçeve talimatlarla iş yürüyor gidiyor. Eğer genel merkezden talimatla olsaydı bunların hepsi bizim teşkilatımıza kilitlenir kalırdı. Dur bakalım genel başkan bir talimat versin de biz ondan sonra hareket edelim diye. Şimdi zaten yardıma ihtiyacı olan belli, toplanan yardım malzemesi belli. Benden niye talimat gitsin ki? Gereğini yapacak arkadaşlarımız ve yaptılar sağ olsunlar. Ve bütün teşkilatlarımız bunu Türkiye genelinde gerçekleştirdi, toplama ve dağıtımını. Ama şuna üzüldüm. Yani yılların devlet kurumları var. AFAD'ı var, Kızılay'ı var, değil mi? E, bakanlıklar var. Yani koskoca devlet kurumları dururken bugün itibariyle daha üç yaşındaki bir siyasi partiye mi düşmeliydi bunu yapmak? Onun için bizim bütün bu hazırlıklarımızda yerinden yönetim anlayışı var. Bakın bizim belediyeciliğimiz sadece eylem planından değil bir de etik kurallar bildirgesiyle tamamlanıyor. Türkiye'de ilk bizden başka bir siyasi partinin böyle bir çalışması yok. İlk defa Türkiye'de belediyecilikle ilgili bir etik kurallar bildirgesi hazırladık. üç sayfalık. Bizim adaylarımız bunu imzalıyor. Ondan sonra adayımız oluyor. Ve şu andaki kanunlara baktığımızda belediyelerle ilgili kanunlara lastik gibi. Nereye sündürsen oraya gidiyor. Ve her türlü yolsuzluğu yapmak mümkün şu andaki kanun çerçevesinde. Oysa ki biz kanunu değiştirmek şu anda elimizde olmadığı için, iktidar biz olmadığımız için kendi belediyelerimize biz o geniş kanun alanı içerisinde bir ahlak çerçevesi oturttuk. Ve bizim belediye başkanlarımız bu ahlak çerçevesinde işini yapacak.
Bunun bir yaptırımı olacak mı bu imzanın?
Ve bu imzanın yaptırımı siyasi yaptırım. Yani bizim belediye başkanımız bunun dışına çıktığı anda bizim partimizle alakası kalamaz. Disiplin süreci işletilir, niyetine bakılır, olaylar incelenir. Eğer bir kasıt varsa, kasten buna imza attığı halde yanlış işler yapıyorsa bizim belediye başkanımız olamaz. E bunu aleni bir şekilde partiden ihraç, bir belediye başkanının hele hele etik kurallara uymaması sebebiyle kendi partisinden ihraç herhalde siyasi kariyeri konusunda ciddi bir yaptırımdır yani.
Çünkü etik kurullar her partide var, AK Parti'de de var biliyorsunuz.
Kurul var ama yazılı kural yok.
Yaptırım çok önemli burada, evet.
Bütün adaylarınız imzaladı mı onu?
Yaz, yazılı bir şey yok, dikkat edin. Bakın etik tüm adaylarımız imzalı. Hepsinin imzası var. Etik kurul var ama kural yok. Etik nedir ne değildir ya işte kurul gelsin baksın. Ya öyle olmaz, bir dakika, sen zaten kurul dediğin genel başkanın talimatıyla çalışan bir kuruldur etik kurul falan. AK Parti öyledir yani. Ona göre seçilir insanlar zaten. Genel başkanın isteği dışında adım atabilirler mi? Bağımsız bir şey değildir ki ta şey tarafından seçilen. Değil yani. Ve yazılı değil. Yazılı olarak çünkü bunları yapmak kimsenin işine gelmiyor. Kimse kendisini böyle bağlamak istemiyor. Herkes esnek olmak istiyor. Şu belediyeyi bir kazanayım diyor. Ondan sonra ben zaten diyor ne yapacağımı biliyorum diyor. Zihinler inanın böyle, biz üzülüyoruz bunları gördükçe.
Efendim tam bu noktada size ve partinize bir eleştiri de yöneltiliyor.
Ve bunlar nedir? Mesela Greco.
Sizin ilk kuruluş tüzüğünüzde İlkeler ve Değerler Kurulu vardı ki çok o dönem övgü almıştı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden en büyük farkımız olarak ortaya konmuştu.
Doğru.
Ama o İlkeler ve Değerler Kurulu'nun kurulamadığı, özellikle son dönemde ayrılan kişilerin partinizden, ki bunlar arasında Kurucular Kurulu üyeleri de var, bu vurguyu da yaptığını görüyoruz.
Doğru. Hı hı. Doğru.
Şimdi evet, çok değerli ve çok önemli bir imza ama size eleştiren bazı çalışma arkadaşlarınız da e biz bu kurulu kurup işletmediysek bu konuda ne kadar inandırıcı oluruz gibi bir cümle sürdürülüyor.
Hı hı. Doğru. Şimdi bizim Bizim ilk tüzüğümüzde o kurul üyeleriyle alakalı çok farklı kurallar vardı. Onlara bir siyaset yasağı getiriyorduk. Yani etik kurul üyesi ise siyaset yasağı getiriyorduk. Hatta ayrıldıktan sonra bir dönem daha siyaset yapamıyordu. Ve oldukça katı bir şekilde o, o kurallar vardı. Dolayısıyla ilk kongremizde o kurul üyeliği için müracaat gelmedi. Yani aday çıkmadı o kurul üyeliğine. Çünkü yeni kurulan bir siyasi parti birinci dakikadan itibaren siyasi yasakla başlamak istemedi arkadaşlarımız haklı olarak. Dolayısıyla o etik kurul parti kültürü, parti kimliği oturduktan sonra ve bir akil, kır saçlı ekip diyelim oluştuktan sonra devreye girecek bir kurul. Kaldı ki biz geçenki tüzük kongremizde o kurul üyeliğiyle ilgili şartları biraz daha rahat hale getirdik. Bundan sonraki ilk kongremizde artık yeteri kadar aday çıkacaktır ve bundan sonra belli bir süre siyaset yapmış arkadaşlarımız daha sonraya partinin kültürünün nesilden nesile aktarılması ilgili o etik kurulda üyelerimiz oluşacaktır. Yani yeni kurulmuş olmanın ve ilk kongrenin getirdiği bir sonuç oldu. Ama teşhis ettik durumu, tedavi içinde adımlar attık, tüzük değişikliğini yaptık ve şimdi bir sonraki kongrede bu konuda hazırız inşallah.
Sayın Babacan, son bir dakikamız. Bunu size bir Son söz fırsatı olarak bu sarı kartı neden gösterilmesi gerektiğini aslında hukuk dedik, ekonomi dedik, yönetim modeli dedik. Bir toplayalım son bir dakika.
Ona şunu da ekleyelim mi? Yarın seçim oldu, siz seçildiniz. İlk üç şey ne olmalı? Ekonomide yapmanız gereken ya da yapacağınız.
Genel seçim mi, yerel seçim mi?
Genel seçim. Yetki sizde. Çünkü herkes ekonomiyi merak ediyor.
Evet.
Bizi izleyenler emeklisinden ev hanımına bu mutfak nasıl dönecek diye bekliyor.
Doğru. Evet.
İlk üç şeyi ne yaparsınız?
Şimdi evet, bir yerel seçimlere gidiyoruz.
Yapacağınız ilk üç şey ne olur?
Evet, belediye başkanlarımızı seçeceğiz. Belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz. Doğru. Seçimin aslında özü bu. Ama sandıktan çıkacak sonuçta aynı zamanda hükümete bir mesaj olacak. Yani hükümete vatandaşlarımız güveniyor mu, güvenmiyor mu? Vatandaşlarımız gidişattan memnun mu, değil mi? Hükümet düzgün işler yapıyor mu yoksa kuralları bozuyor, faul yapıyor, insanları sıkıntıya sokuyor mu? İşte onun için bu sarı kart demek aslında hükümete aklını başına al, yanlış yoldasın diye hükümete uyarma kartı. Yani yerel seçimlerde sandıktan çıkacak sonuç vatandaşlarımızın hükümete aklını başına al mesajı olmalı diye düşünüyoruz. Onun için bu sarı kartı hep yanımızda taşıyıp gösteriyoruz. Birincisi o. Nuray Hanım'ın sorusuna gelecek olursak genel seçimler oldu iki bin yirmi sekiz veya daha erken de biz iş başına geldik. Hemen ama hemen yapılması gereken en önemli iş Merkez Bankası, TÜİK ve diğer bütün kurumların yönetimlerini ehil ve dürüst kadrolara teslim etmek ve kurumları bağımsız çalıştırmak. Ama eş zamanlı olarak da hukuk ve adalet konusunda adımlar atmak. Yani bizim bu on nolu eylem planımızda, adil yargı eylem planımızda bahsettiğimiz yüz doksan sekiz adımlık reform var burada. Yargının bağımsız ve tarafsız nasıl çalışacağı burada yazılı. Her şeyle, her şeyle. Yani bugüne kadar Avrupa Birliği ile ilgili birçok yargı reform paketi yaptık biliyorsunuz. Birinci paket, ikinci paket. Onların tamamından daha geniş bir çalışma bu. Çünkü hepsini kuşatıyor ve yarınlara odaklanıyor. Avukatların statüsünden tutun da mahkemelerdeki oturma düzenine kadar. Hakimler Savcılar Kurulu'nun ikiye ayrılıp Hakimler Kurulu ve Savcılar Kurulu olarak oluşturması kadar. Her şey her şey var burada. Buna da hemen başlamamız gerekiyor. Yani ekonomideki adımlarla eş zamanlı olarak ve paralel olarak hukuk ve adalet konusundaki adımları da hemen atmaya başlamak gerekiyor ki yargının bağımsız ve tarafsız çalışacağını insanlara bir gösterelim. Orada doğru yola girdiğini Türkiye'nin bir insanlar anlasın. Yani hukuk adalet konusunda doğru işler yapılmaya başlıyor. Ekonomi konusunda doğru işler yapılmaya başlıyor. Aynı iki bin üç iki bin dört gibi hatırlarsınız o dönemi. Türkiye'nin en hızlı hamle yapmaya başladığı dönemdir ve toplam faktör verimliliğiyle Türkiye'nin en saatli büyüdüğü dönemdir. Daron Acemoğlu'nun da sık sık vurguladığı gibi iki bin iki iki bin yedi en saatli büyümedir. Çünkü o büyüme sadece doğru ekonomi politikalarıyla değil, aynı zamanda Avrupa Birliği süreciyle beraber demokraside, hukuk, adalette de Türkiye'nin hızlı ilerlediği yıllardır. Bu iki sütunlu olunca aynı iki kanatlı kuş gibi ekonomi ve hukuk, adalet iki kanatlı kuş gibi ülke havalanıp gidiyor. Ama şu andaki ekonomi yönetimi tek kanatlı kuş gibi çırpınıp duruyor. Uçamıyor. Uçamayacaklar. Çünkü hukuk, adalet, adalet kanadı yok. Olmayınca da olmayacak. Üzülerek söylüyorum.
Peki benim cevabı çok kısa olan bir sorum var Sayın Babacan'a. Efendim sarı kart vurgusu hoş bir vurguydu. Bundan sonra da kullanacaksınız belli.
Tabii hep cebimde.
Çok beğenilmiş ki başka siyasi başka siyasetçiler tarafından da kullanılıyor.
Benim ay- aylardır cebimde.
Peki o cebinizde bir kırmızı kart olsaydı, Türk siyasetinde ve tek hakkınız olsaydı kime gösterirdiniz o kırmızı kartı?
Taklitlerinden sakınınız demeyelim de. Hı. Sayın Erdoğan'a tabii ki.
Peki teşekkür ederim.
Bugün ülkenin iktidarının başında o var. Ha, bir dönem Türkiye'de iyi şeyler oldu. O dönemde de başbakandı, tamam. Ama o zaman her istediğini yapamıyordu. Çünkü denge kontrol sistemleri vardı. Her aklına geleni olmuyordu yani. Merkez Bankası'na hükmedemiyordu. Ama sonra işler değişti. Üç dönem kuralını koyduk. Kendisi bozdu o kuralı. Yani dolayısıyla
Yani programın manşeti herhalde çıktı ortaya değil mi?
Son, son, son bir son bir <laughs>
<laughs> Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kırmızı kart gösterdi.
sarı kart, sarı.
<laughs>
Kırmızı kart, kırmızı kart bir sonraki seçimlerde inşallah.
İki, ikinci sarıdan kırmızıya gideceğiz orada.
Ha, ikinci sarıdan kırmızı olabilir, olabilir.
İkinci sarıdan kırmızıya gideceğiz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Babacan.
Efendim çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifli, çok bilgilendirici bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sorularımız çok ama zaman kısıtlı.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka programda
Evet, benim de şimdi buradan buradan şimdi Elazığ uçağım var. Çünkü yarın Elazığ'dayız, Malatya'dayız, ertesi gün Tunceli'deyiz.
kırk ili geçtiniz sanıyorum aslında.
Yoğun programlar arasında.
İyi bir tempo.
Vallahi sayısını bilmiyorum ama arkadaşlar arkadan takip ediyorlar. Çok sayıda ilçe, yani bir günde dört il yaptığımız oluyor, bir günde sekiz ilçe yaptığımız oluyor. Çünkü çok adayımız var Türkiye genelinde ve mümkün olunca ben adaylarımıza bir iki saatte olsa bir vakit geçirmek istiyorum. Onlara destek olmak için çok da mutlu oluyorlar tabii onlarla beraber olduğumuz zaman.
size kolaylıklar diliyoruz.
Kolay gelsin diyelim.
Sağ olun.
Deva Partisi.